Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün Edirne Massey Ferguson satış bayisi Nihat Kuvalı Masfer Ticaret. Burada yani yeni çıkan 5711 M serisi var. Hani global seri ve eski 5400 serisinin karışımı gibi güzel bir seri olmuş. Şöyle etrafında kısaca bir döneyim size. 115 beygir, Dyna 4 şanzımanı olan, kabin süspansiyonu olan, yeni nesil motor, AdBlue sistemli bir traktör. Şöyle en ön kısımdan bir başlayayım anlatmaya ben size. Yoldan da araçlar geçiyor. İnşallah sesi güzel alıyordur. Şöyle başlayalım. 55 kilodan 10 adet ağırlık var. 550 kilo ağırlık. En sevdiğim yanı ne oldu? Şu arada bir boşluk var. Yani bunu Massey Ferguson dikkate almış. Yani traktörün hafif olması ve önlerin kalkması durumlarıyla ilgili bu şekil yere tutunuşu daha güzel oluyor. Bu arayı uzatmış. Kendisi orijinal yapmış. Çiftçiler bunu sonradan parça yaptırıyordu. Bence burada gayet güzel bir işçilik olmuş. Ağırlıklar bayağı bir öne çıkmış. Ön yüzüne geldiğimizde havalandırma ızgarası gayet geniş. Farları yeni nesilde kullandığı, diğer modellerinde kullandığı farları buna koymuş. Kaporta dizaynı olarak gerçekten güzel yapmışlar. Şu şekil 5711 M serisi olarak Dyna 4 bir traktör. Lastikleri küçük değil. 13 6 28. Güzel büyük lastik kullanmışlar. Üstünde AGCO Power'ın 4.4 litrelik 115 beygir motoru var. 417 tork üretiyor. Yani Dyna 4 şanzımanla gayet yeterli bir tork. Şöyle yukarıda iki adet aydınlatması orada var. Buradaki çizi aydınlatması dediğimiz bu aydınlatmalar var. Şuraya anahtar vesaire koyma için kutu yapmışlar. El altı mı? Evet, güzel yer. Çamurluğa falan engel değil. Şu ara bayağı geniş tutmuşlar. Şurada 160 litrelik bir mazot deposu mevcut. Traktör yüksek, 3 basamakla yukarı çıkılıyor. Şöyle aynaları süper. Altta geniş ayna da koymuşlar. Şöyle arka lastiklere geldiğimizde 420 85 38.
Yani daha önce 5400 serisi Massey Ferguson'lardan alıştığımız sistem. Lastikleri ölçüleri o şekilde. Çamurluk üstüne yine hidroliklerin yukarı aşağı düğmeleri mevcut. Arka kısma geldiğimizde 5400'lerde de gördüğümüz süspansiyon sistemini buna koymuşlar. Boş bir traktör gibi görünüyor ama öyle değil. Şurada römork freni olması lazım bu, yanlış hatırlamıyorsam. Onun bağlantısı var. En sevdiğim yanı şunlar oldu. Yani sonunda bunlara yağ kutusu bağlamışlar. Yani şu arkayı batırıyordu normalde. Şuraya kutu yapmışlar. Küçük minimal de olsa kutuları mevcut. Buradan hortumlarla şuradaki kutuya geliyor yağ. Yani ekipman takıp çıkarırken sürekli buradan yağ sızdırıyor ister istemez. Onları toplayan kutu yapmışlar. Bu çok güzel olmuş. Şöyle bir de 5400'lerde ve bu küçük, daha küçük Massey modellerini görmediğimiz şu sehpa çekiyi yapmışlar. Bence bu olması gerekiyor. Şu çeki gerçekten önemli. Tamam bu taşıyor ama bu da önemli. Dört tekerli römork taktığınızda bunu takmanız gerekiyor. Yüksekten asılsın ki daha iyi çekiş olsun diye. Yani bu serilerde bunları sunmaları çok güzel olmuş. Şöyle bakalım yukarıda. 2 adet de burada aydınlatma mevcut. Arka cam sileceği mevcut. Şöyle ağırlıkları söylemedik. 2 adet de burada ağırlık var. 50-50-100 kilo. Traktörün ağırlıksız kilosu 4500, ağırlıklarla 5100 kilo yu geçiyor. 5200 kilo civarı oluyor. Yani böyle bir traktör için hafif sayılmaz, güzel. Çekişin de iyi olacağını düşünüyorum. Şöyle bir egzoz sistemi var. Yukarıda normal sıkıntı yok. Bu alt kısmı geniş tutmuşlar. Çünkü AdBlue var traktörde. 18 litrelik bir AdBlue deposu var burada. Çünkü dediğim gibi yeni nesil motor olduğu için AdBlue gerekiyor artık. Şöyle gövdesi. Yani gayet güzel düşünülmüş. Bence benim düşüncem, yani Massey Ferguson burada küçük serilerindeki eksiklikleri görmüş ve bu traktörün üstünde bunları tamamlamış. Burada ön kısmı aralık bırakmış. Bu da ses yalıtımı konusunda, ses ve ısı yalıtımı konusunda güzel olacak. Şimdi içine geçelim. Şu şekil güzel bir geniş girişi var. Üçüncü basamakla dördüncü basamakta içeri giriyoruz. 3 basamak çıkıp.
Şu kapıyı kapatayım. Çünkü çok araç geçiyor. Gürültülü oluyor biraz. Şimdi solda hemen başlayalım. Şurada güzel bir hostes koltuğu var. Şunu has kaldırıyorsunuz. Ondan sonra yerine oturuyor. Yani bu şekil açıkken de buradan şoför geçebilir. Yani sorun olmaz. Ama yine de kapanır yapmışlar. Şu şekil gayet yumuşak yani. Aşırı derecede yumuşak, evet. Yani diğer serilerinden kıyasla. Öyle bir koltuk yapmışlar. Görüş açısı olarak güzel. Aynen, görüş açısı güzel. Şu şekilde oturduğumda yani benim gözümden bu şekilde göreceksiniz. Şu direksiyonu şöyle yapalım. Bu şekilde bir görüş açısı var. Bence gayet güzel. Yani yere kadar ne varsa görüyorsunuz. Şu gösterge panelinin çok geniş olmaması güzel. Hemen kaputu ve tekerlekleri görüyorsunuz. O anlamda çok güzel yapmışlar. Burada Massey serilerinde alışık olduğumuz Dyna4 şanzımanın shuttle'ı mevcut. İleri konum, artı vites, artı vites, eksi vites olarak. Yani aynı anda kaldırdığınızda debriyaj görevi gördüğü için böyle bir shuttle sistemi var. Güzel. Direksiyon hareketi yine buradan yukarı aşağı derinlik ayarı. Silecekler, far grubu buradan açılıyor. Şurada aşağıya dörtlüler, park vitesi ve diğer servis ayarları ile ilgili tuşları buraya koymuşlar. Yani göz önüne koymamışlar. Uygun yerde yine aşağıda kalması güzel bence. Debriyaj söylemeye gerek yok. Zaten pamuk gibi bunlar. Frenleri bu şekilde tam ayak altında. Yani güzel yakın yer. Gazı burada. Süper yapmışlar yani bu şekil. İçeride dikiz aynası standart. Havalandırma panelini yukarıya vermişler. Klasik Massey. Şuraya aydınlatma lambasını koymuşlar. Havalandırmalar buraya kadar geliyor. Sadece önde değil, yanlarda da var. Başlamışken şöyle yukarıdan göstereyim. Burada klima paneli var. Bunu elinin altına rahat olsun diye buraya almışlar. Güzel olmuş. Teybi de üstüne almışlar. Güzel. Şimdi arka görüşte şöyle göstereyim size. Yani arka kısım gayet güzel gözüküyor. Ergonomik. Şuraya küçük bir bardaklık yapmışlar. Burada şurada yukarıdan başlayalım. Burada tepe lambalarını açıyorsunuz. Yukarıdaki ışıkları, aydınlatmaları buradan dönerli lamba. Arka cam silecek. Buradan Hidrolik sistemin ayarlarını yapıyorsunuz. Anahtar tabii ki de burada. Diğer Massey'lerde olduğu gibi artık sürekli sağ direğe alıyorlar. Sonra buraya geldiğimizde 540 ekonomi ve 540 devir seçeneğini tuşla yapıyorsunuz. Diğer modellerinde olduğu gibi PTO'yu buradan açıyorsunuz. Sonra diferansiyel kilidi ve 4 çeker tuşu elinizin altında. Konsolu çok güzel tasarlamışlar. Tam el altında kalıyor. Hidroliklerin ayarlanması gerçekten çok güzel olmuş. Diğer serilerde küçük bir tekerlek vardı. Çoğu kişi bunlardan muzdaripti. Ayar konusunda muzdaripti. Bu çok güzel olmuş. Buradan limitlemesi de var. Aşağı yönlü limitleyebiliyorsunuz. Buradan liftomatiğin tuşu mevcut. Gayet el altında, dediğim gibi her şeyi el altına düşünülmüş. Bu traktör gerçekten tasarlanmış yani. Düşünülerek tasarlanmış. Burada devir sabitleme, el gazımız, 6 adet 2, 4, 6 adet damper çıkışımızın yönetimi burada ve bunlar kilitlenebiliyor. Yani boşta da kilitleyebilirsiniz. Bir ekipman vardır. Oynarsınız düşer, yere çarpar gibi durumlarda kilitleyebilirsiniz. Artı römorku indiriyorsunuz. Kilitlediniz. Römork aşağıya inerken siz de aşağıya inip hemen kapaklarını kapatabiliyorsunuz. Bu anlamda güzel. Yani benim kullanım açısından bu şekilde bir kolaylığı var. Aynı şekilde kaldırırken de kilitleyebiliyorsunuz. Yani iki yöne ve tümünü kilitleyebiliyorsunuz. Normal takılı kalıyor ama kilitleme seçeneğiniz de var. Gayet güzel olmuş. Üçü de kilitlenebiliyor. Ayrı ayrı güzel. Sonra şurada Auto Eco, Auto Power modları var. Bunlar tam bilmiyorum ama bunları bir denemem gerekiyor. Bunların tam olayını bilmiyorum. Ya traktörün güç artırması gibi bir anlam. Yani Eco modda ya vites değiştirmesi ama otomatik vites yok bunda. Neyse, onu öğrenirsem eklerim videonun altına. Şuraya geldiğimizde bildiğimiz Dyna4 şanzımanın ileri geri arttırması burada mevcut. 1, 2, 3 bastığınızda 1'deyken A, B, C, D, sonra ikinci vitese geçiyor. Bu şekilde 4 bölücüyü normal kullanıyorsunuz. Vites geçişlerini düğmeye basıp gidiyorsunuz. Bu şekil güzel bir sistem var. Şimdi bir çalıştıralım. Kontağı açayım önce. Bu şekilde bir çalışması var. Bilgi ekranı, gösterge paneli gayet güzel. Ben çok beğendim. Şu el frenimizi indirelim. Gayet güzel yapmışlar.
Yani burada devri gördüğünüz gibi buradan da RPM olarak yine görebiliyorsunuz dijital olarak. Çok hassas bir gaz yemesi var. Şu an parmak ucuyla dokunuyorum. Yani böyle bir gaz yemesi. Ve bilmiyorum duyabiliyor musunuz? Ses içeride gayet az. 1500-1600 devirde şu an fısır fısır traktör. Yani gayet güzel. Şöyle bir geri yapalım. İleri geri şurada gösteriyor. Sürekli Massey modellerinde vardır. İlerisini gerisini gösterir. Bu da o şekilde. Mesela geriye 2 A ile diyor şimdi. Küçük bir geri hareket yapalım. Gayet rahat bir traktör. Sessiz. Debriyajı çok hassas. Kabin süspansiyonu gayet güzel. Tur olarak da çok aşırı değil ama dönüyor. Yani güzel bir dönüş açısı var. Şu şekilde göstereyim. Metre bazında bunu katalogdan okumuyorum çünkü ben gördüğümü söylüyorum her zaman için. Teknik özellikler anlamında da böyledir. Görüyorsun yani direksiyon dönüyor. Kötü bir dönüş mesafesi yok. Direksiyon da yumuşak. Ki turu muhtemelen daha da açılıyordur, isteyenler açtırabilir ama bu şekilde daha güzel. Kalkışı filan çok rahat traktörün, çok güzel. Debriyaj ayarı güzel. Bu şekilde burada şu Eko dediği şanzıman gibi bir şey anlıyorum ben ama otomatik vites de yok. He, şöyle oluyor sanırsam. Otomatik vites yok diyorum ama galiba vites geçişlerini yapabiliyor bu traktör. Çünkü şunu geri alayım. Şimdi şu işareti görüyorsunuz. Şu bizim şu joystick oluyor. Bunu off'a getirdiğimizde joystick çıkıyor. Şimdi power ve eco'ya getireceğim. Çark çıktı. Muhtemelen şimdi kendisi de geçiriyor olabilir. Bir deneme yapacağım. Yok, geçirmiyormuş.
Belki de vites geçiş hızlarıdır. Ama traktör bu şekilde. Gayet güzel. Şuradan motor devrini de sabitleyebiliyoruz. Bastığımızda şurada A devri 1800 girilmiş. Bastığımızda 1800'e çıkıyor. Tabi onun ayarları tam olarak nerededir bilemiyorum şu an. Ama ayarladığımız bir aynen şu an 1800'de sabit. Tam ayarını bilmediğim için onu anlatamıyorum ama 1800 devre şu an sabitleyebiliyor yani elektronik olarak. Öyle bir tuşu var. Traktör içinde başka anlatacağım bir şey şu an için göremiyorum. Yeterince sade, basit ve teknolojik bir traktör olmuş. Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar şimdi bu Power Eco mod tuşunun olayını öğrendim. O özellik Dyna 4'lerde oluyormuş. O traktör zaten Dyna 4'tü. Ama opsiyonu varmış. Yani frene bastığınızda duran, frenden ayağınızı çektiğinizde giden özellik için ekstra bir opsiyon daha almanız gerekiyormuş. O opsiyonun içinde aynı zamanda o Eco Power modunun da vites geçişleri varmış. Yani Dyna 4'te 4 kademeyi otomatik geçiren sistem varmış. Ama dediğim gibi o traktörde frene bastığında dur kalk yapan sistem olmadığı için aynı zamanda bu otomatik sistem de yokmuş. O yüzden ben onu tam test edemedim, çözemedim. Olay o şekilmiş yani. Bunu olayı da ön yükleyici kepçe taktıklarında kullanmak içinmiş yani. Kepçeyle bir hareket yapıyorsun, frene bastın, durdun, kalktın, gittin, aynı zamanda vites atsın hesabı içinmiş yani. Neyse arkadaşlar, bunu da eklemek istedim. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.